Rüyada altın ya da para görmek genellikle kısmet, değer ve hayatla ilgili beklentilerle ilişkilendirilir. Ancak bu rüyanın anlamı, görülen paranın şekline ve rüyadaki hisse göre değişir. Dini yorumlara göre rüyada para görmek bazen geçimle ilgili bir imtihana, bazen de helal kazanca işaret eder. Eğer rüyada temiz, düzenli para görülüyorsa bu hayırlı bir kazanç ve emeklerin karşılığını almak anlamına gelir. Dağınık ya da kirli para ise maddi veya manevi bir sıkıntıya dikkat çeker. Rüyada altın görmek ise daha çok değerli bir fırsatı, sorumluluğu ya da önemli bir gelişmeyi simgeler. Altını taşımak yüklenen sorumluluğu, altın bulmak ise beklenmedik bir kısmeti anlatır. Psikolojik açıdan para ve altın rüyaları, kişinin kendini ne kadar değerli hissettiğiyle ilgilidir. Hayatında maddi ya da manevi güven arıyorsan, bilinçaltın bunu para sembolüyle gösterebilir. Genel olarak rüyada altın veya para görmek, hayatında değer verdiğin bir konunun ön plana çıkacağını ve dikkatli adımlar atman gerektiğini anlatır.